Babam. Bak sendiniz.
Hoş bulduk.
Ya telefon ne bileyim ki. O senin bebek maması değil.
Kimin?
O senin değil. O benim ya.
Senin mi?
Evet.
Aa.
Evet sayın seyirciler, önce ne yapıyoruz? Zümra. Önce ne yapıyoruz?
Önce püsküvisini, bebek püsküvisini koyuyoruz Zümra'nın, değil mi?
Evet, koyuyoruz telefon.
Bu kadar yeter mi?
Zümra, yeter mi o kadar bebek püsküvisi?
Bu kadar yeter mi? Bak.
Bak, ben yıkayacağım beni. Güzelce yıkayayım.
Burada olmaz, burası mutfak.
Ama yıkayayım.
Banyoda yıkanır, mutfakta olmaz.
Hayır, banyoda yıkamayız. Banyoya yıkamayacağız.
O ne, o ne surat?
Banyoya gireceğiz.
Banyoya yıkamayacağız.
Düşeceksin, düşeceksin.
Düşersin ama.
Ayağın kayacak, düşeceksin.
Of ya.
Of ya.
Ben de sana yanına gelmek istiyordum.
Neden?
Sana yanına gelme. Telefon.
Hı.
Banyoya girdim.
Hı.
Ama suyu böyle böyle oturdum değil mi?
Evet.
Banyoda güzel kız. Elimi yıkayayım. Kuvavi tüp. Aa!
<laughs>
Aa! Uh, uh. Hı. Uh. Uh, uh. Uh-oh. Ah.
Hadi annem bebek maması yapıyor. Kaçırıyorum bebek maması yapmayı.
Of ya, banyoya girdim.
Banyo yok. Mama yiyeceğiz.
Evet. Hayır. Baba yemeyeceğiz.
Mama yiyeceğiz.
Yemeyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Yemeyeceğiz.
Yiyeceğiz.
Ne yemeyeceğiz?
Bu kadar ses kimden çıkıyor acaba?
Yiyeceğiz.
Yemeyeceğiz.
Neden?
Yemeyeceğiz.
Bu kadar ses kimden çıkıyor acaba?
Yemeyeceğiz. Yemeyeceğiz.
Oo.
Yemeyeceğiz.